Uzun tutmadan önemli gündem başlıklarını hızlı bir şekilde sizlerle değerlendirmek istiyorum. Orta Doğu'da çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Özellikle Suriye'de çok önemli gelişmeler var. Fakat maalesef biz Suriye'de kahve içmeyle başlayan, daha sonra camide namaz kılmayla devam eden, bugün de Emevi Camii'ne halı serme süreciyle devam eden bir periyotla kendimizi meşgul ediyoruz. Ve ne yazık ki Türkiye'den, Dışişleri Bakanlığı'ndan, Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Suriye'de yaşanan gelişmelere dair son birkaç haftadır ciddi bir açıklama, değerlendirme, yorum ya da eleştiri görmedik. Bakın, geçtiğimiz haftalarda Türkiye'nin Suriye'nin fatihi biziz, Suriye'deki bütün kararları biz veririz edasıyla yaptığı açıklamaların ardından dünyanın değişik ülkelerinde Suriye'nin istikbaliyle ilgili muhtelif toplantılar tertip edildi. Türkiye dışlandı. Türkiye bu toplantı camiinde kılınmış namazla gurur duyduk. Kasyun Dağı'nın eteklerinde içilmiş çayla şeref bulduk. Şimdi de Antep'te üretilmiş halıların Emevi Camii'ne serilmesiyle meşgulüz. Bu arada Suriye ve Amerika birlikleri, askeri güçleri, İsrail ve Amerikan askeri güçleri Suriye'deki bütün silah kaynaklarını, bütün üsleri tahrip ettiler ve kullanılabilir bütün silahları Fırat'ın doğusuna, PYD'nin, YPG'nin inisiyatifine verdiler. Bununla beraber Hermon Dağı İsrail tarafından ele geçirildi ve bugün bölgedeki en yüksek irtifadaki dağ olan bu bölgede İsrail en güçlü dinleme tesislerini, radar ünitelerini ve askeri birliklerini konuşlandırdı. Öte yandan yine Suriye'nin güneyi İsrail tarafından işgal edildi ve Şam'a 15 kilometre mesafeye kadar İsrail tarafından bombalandı ve açıkça dendi ki buraları artık bizim. Yine bunun yanı sıra Golan Tepeleri işgal edildi ve oraya İsrail yerleşti. Yine İsrail'in yaptığı açıklamalarla artık Suriye'nin güneyinde oluşturulan koridor, bizim Davut Koridoru dediğimiz, Irak'ın kuzeyinden, Süleymaniye'den, Erbil'den kalkan araçların hiçbir engele takılmadan Suriye'nin güneyine ve oradan İsrail üzerinden Akdeniz'e ulaşma imkanı ortaya çıktı. Orta Doğu'da bu kadar önemli gelişmeler yaşanırken Erdoğan'dan ve Türkiye'den net bir tutum, net bir tavır görmedik, göremedik. Yine en son Amerikan Başkanı Trump'ın son derece üslupsuz ve yakışıksız bir videoyla dünya gündemine Gazze'yi taşıması, orada kendine ve avanelerine bir rant alanı oluşturması, 2 milyon Gazze'li Müslümanı sürgün edeceğine dair ortaya koyduğu tehditler ve orada oluşturmayı planladığı bir Riviera tartışmaları Türkiye tarafından yine sessizlikle karşılandı. Bu bakımdan Orta Doğu'daki gelişmelere dair Türkiye'nin bir tavır alması gerektiğini, sadece iç politikayla yetinmeyip, içeriden oy tahviliyle uğraşmayıp, gerçek dış politik gündemlere dair kalıcı, gerçekçi ve uzun vadeli stratejiler üretmesi gerektiğini vurguluyoruz ve bu konuda tavır almaya davet ediyoruz. Değerli arkadaşlar, 2 gün önce mecliste bir sahte pusula skandalı yaşandı. Önemli bir yasa teklifi görüşülecekti ve iktidarın bizden talebi bu yasanın görüşülmesi konusunda parlamentonun buna destek vermesi ve katılımın sağlanması yönündeydi. Ve başta İYİ Parti olarak diğer muhalefet partileriyle birlikte katılalım, konuşmalarımızı yapalım, doğruları yanlışları dile getirelim ve meclisin çalışmasını temin edelim dedik. Ancak ilerleyen zaman diliminde gördük ki parlamento eksik, iktidar sıraları boş ve bir yoklama istedik. Yeni Yol Partisi ve İYİ Parti olarak. İlk yoklamanın yetersiz olduğunu gördük ve bir süre ara verilmesi gerekti. İktidar milletvekillerinin toplanamayacağını öngörmüş olmalı ki o günün meclis başkan vekili AKP'li Sayın Bozdağ tam 18 dakika bekledi AKP'li milletvekilleri gelsin diye. Ve ikinci bir yoklama yapıldı. Yapılan yoklamada 203 oy ortaya çıktı. Fakat şüpheli ve şaibeli bir durum vardı. Çünkü okunan isimler, verilen pusulalar mecliste bulunan milletvekillerine ait değildi bir kısmı en azından. Ve biz Başkanlık Divanı'ndan oy pusulalarının tek tek sayılması ve kontrol edilmesi gerektiğini söyledik. Ve acı gerçek ortaya çıktı. Önemli miktarda pusula sahibi yoktu mecliste ve kendileri adına sahte imza atılmıştı. Bununla da yetinmemiş iktidar cephesi, bir taraftan parmak iziyle oy verirken bir taraftan da sahte oy pusulası tanzim ederek iki defa oy kullanmıştı. Tüm bunları tek tek saydık ve sayının yetersiz olduğunu ortaya koyduk. Maalesef meclis kapandı. Her dakikası, her saati Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ve aziz Türk halkına yüksek maliyetlere mal olan meclisimizin maalesef çalışması mümkün olmadı. Çünkü iktidar partisi milletvekilleri mecliste yoktu. Çünkü iktidar partisi milletvekilleri maalesef meclisi sarayın onay makamı olarak görmüşler ve gelmeye gerek bile duymamışlardı. Bununla da yetinmediler. Ne yazık ki sahte oy pusulalarıyla millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatıyı ifsad ettiler ve demokrasinin yüzüne kara bir leke sürdüler. Kendilerini Türk milletine şikayet ediyorum. Millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatı altında millet iradesine ihanet edenleri, onu hiçe sayanları Türk milletine şikayet ediyorum. Ve seçime daha uzun bir süre varken samimi bir ikaz ve hatırlatmada bulunmak istiyorum. Televizyonların gözü önünde, milletin gözü önünde, parlamenterlerin gözü önünde açıkça pusula sahtekarlığı yapanlar yarın oy sandıkları konduğunda şüphesiz daha fazla, daha farklı şeyler yaparlar. O bakımdan milletimizin buna dikkatlerini sunması ve bu konuda önümüzdeki dönemde daha hassasiyet gösterilmesi konusunu hatırlatmak istiyorum. Yine aynı gün bir başka gelişme daha oldu. Keza dün de. Biliyorsunuz meclisimizde Kartalkaya yangınını araştırma komisyonu var ve bu komisyon 22 milletvekilinden teşekkül ettirildi. Komisyon çalışmalarına başladı. Arkadaşlarımız yoğun bir katılım gerçekleştirdiler ve özellikle muhalefet milletvekilleri ellerindeki dosyalarla bu komisyona katkı sağlamak ve komisyonun doğru sonuçlara ulaşabilmesi için destek olmak gayretiyle ve niyetiyle ciddi çaba harcadılar. Fakat dün gördük ki 12 iktidar partisi milletvekilinin sadece 5 tanesi komisyona gelmiş, 7'si yok. 78 kişi alevlerin ve dumanların arasında can vermiş, sorumlu arıyoruz, soru önergesi veriyoruz, cevap yok. Parlamentoda çağrı yapıyoruz, belgeleri ortaya koyuyoruz, konuşma yapıyoruz, talep ediyoruz, muhatap yok. Ve iktidar partisi milletvekilleri, sorumluluk alması gerekenler, başlarını önüne eğip sorumluyu bulup hesap sorması gerekenler komisyona gelmiyorlar. Ve arkadaşlarımız çok haklı olarak bu işin birinci dereceden sorumlusu ve muhatabı olan Kültür ve Turizm Bakanı'nı komisyona davet ettiler.
Bakın, bu parlamentonun yasama ve denetleme sorumluluğu vardır. Millet onun için oy vermiştir. Tabiatıyla komisyonlar da bu sorumlulukla çalışmak durumundadır. Ve millet adına hesap sorulması gereken bir makamdır bakanlık. Ve komisyonda müteaddit defalar yapılan çağrılar karşılıksız kalmış ve hesap vermesi gereken, bilgi vermesi gereken, konuşması gereken bakan komisyona lütfedip gelmemiştir bile. Parlamentoda imza toplayalım dedik. Biliyorsunuz bakanları Yüce Divan'a gönderebilmek için 400 oy gerekiyor. Soruşturma komisyonu kurulabilmesi için 301 oy gerekiyor. Meclise çağrı yaptık. Gelin siz de imzalayın bunu. Bizim imzalarımız, talebimiz yetersiz. Gelin gerçekler ortaya çıksın. Bir soruşturma komisyonu kuralım. Ona da hayır dediler. Bakan gelsin araştırma komisyonunda sorulara cevap versin. Ona da hayır. Milletvekilleriniz gelsin, oturalım konuşalım. Bir sürü bilgi belge var. İnsanlar yanarak can vermiş, yakınları feryat ediyor, hesap soralım. Bu ülkede problem varsa üstüne gidelim, sorumluyu bulalım, bir daha olmasın diyoruz. Milletvekilleri ne komisyona geliyor ne de parlamentoya geliyor. Dolayısıyla bu yaşanan tabloyu Türk milleti hak etmiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi hak etmiyor. İktidar sahiplerini artık saraya değil, milletin gözünün içine bakmaya davet ediyorum ve sorumluluklarını yerine getirmeye davet ediyorum. Yine dün parlamentoda ele aldığım bir başka konu, hatırlayacaksınız 13 Şubat'ta TÜSİAD Genel Merkezi'nde bir değerlendirme yapıldı ve TÜSİAD'ın yetkilileri çok önemli hatırlatmalarda ve değerlendirmelerde bulundular. Ancak TÜSİAD'ın bu samimi uyarısının ardından iktidar cephesinden başta parti sözcüsü, ardından Adalet Bakanı, ardından Cumhurbaşkanı Yardımcısı, ardından Cumhurbaşkanı ve Erdoğan'ın bizzat kendisi çok sert açıklamalarda bulundu ve TÜSİAD Başkanı ve TÜSİAD yetkilisi maalesef bir soruşturma geçirdi. Ve bu soruşturmayı geçirirken yanında iki kolunda iki polisle gitti adli makamlara. Bu Türkiye'nin hak etmediği bir manzaraydı. Ve 13 Şubat'ın hemen ardından, yani 14 Şubat'ta Merkez Bankası verilerine baktık. Bir hızlı döviz satışı başlamış. Ve bir hafta içerisinde yine resmi rakamlara göre tam 9.4 milyar dolarlık bir döviz satışı gerçekleşmiş. Bu döviz zaten bize ait değil. Tefeci parası. İç ve dış tefecinin parası. Her ne kadar Erdoğan hazinemiz dolu dese de o hazinedeki para önemli ölçüde tefecinin parası ve Türkiye ayda ortalama 3,5-4 milyar dolar tefeciye para ödemek durumunda. Bir zamanlar 128 milyarın hesabını soramadık ama bu sefer 9.4 milyarın hesabını sormak durumundayız. Niye sattınız bu dövizi?
Öğrendik ki 13 Şubat'ın ardından 14 Şubat'la birlikte bir dövize talep olmuş, iç talep. Ardından dış yatırımcıda bir endişe ve gerginlik ortaya çıkmış. Aman dış yatırımcı parasını çekmesin, aman dövize dönmesin diye 9.4 milyar dolarlık bir döviz satışı gerçekleşmiş. Bunun tabii ekonomiye ve milletin cebine ağır bir faturası olacaktır. Zaten önemli miktarda faiz ödeyen ülkemiz bu döviz zorluğunda ve darboğazında bunları satarak başka bir krizin önüne geçmeyi engellemiş ya da mani olmaya çalışmış. Ancak yine hükümete ve iktidara buradan bir çağrıda bulunuyoruz. Yola çıkarken demokrasinin kurum ve kurallarını işleteceğiz dediniz. Burayı bir hukuk devleti haline getireceğiz dediniz. Şeffaf ve denetlenebilir bir devlet anlayışını tesis edeceğiz dediniz. İfade özgürlüğünü ve insan haklarını savunacağız dediniz. Sivil toplumu güçlendireceğiz dediniz. Ama bunların hiçbirini yapmadınız. Ve Türkiye'nin en önemli sivil toplum örgütlerinden biri olan, iş dünyasının en büyük temsilcisi olan TÜSİAD'ın yaptığı samimi hatırlatmalara ve ikazlara parmak sallayarak karşılık verdiniz. Ve olası bir faturayı ödememek için de 9.4 milyarı sattınız ve satılan bu dövizin faturası da maalesef milletimizin sırtına yüklenecek. Tabii yine parlamentoda geçtiğimiz günlerde konuştuk. Türkiye'de boşanma oranları dramatik bir şekilde artıyor. Ancak doğum oranları çok ciddi bir şekilde azalmış durumda. Bunu tekrar iktidara hatırlatmak istiyorum. Türkiye'nin doğum oranı AKP iktidara geldiğinden bugüne neredeyse yarı yarıya azalmış. Boşanma oranlarında çok dramatik bir şekilde artış var. Bunun temel sebebi ülkenin içinde yaşadığı buhran, içinde bulunduğu travmatik durum, ekonominin giderek derinleşen bunalımı ve krizi ve insanların gelecekle ilgili duymuş oldukları kaygı. Buradan açıkça iktidarı uyarmak istiyorum. Elimizdeki rakamlar, başta TÜİK'in açıkladığı, bizim de bulduğumuz rakamlar son derece vahim. Bu rakamlar aslında Türkiye'nin aile dokusunun ve istikbalinin ne kadar risk altında olduğunu gösteriyor. Boşanma sayısına baktığımızda AKP iktidara geldiğinde 1.1 olan oranlar bugün 2.19'a çıkmış. Yani ciddi bir boşanma artışı var. Öte yandan doğum hızlarına baktığımızda da doğum hızlarında da 2.38 olan doğum hızı 1.51'e düşmüş. Bu da artık doğurganlık oranının azaldığı, evlilik oranları sabit kalsa bile boşanma oranlarının arttığı ve Türkiye'nin aile dokusunun, aile yapısının bir tehdit altında olduğu gerçeğini bizlerle paylaşıyor. Dolayısıyla bu konuda iktidara doğru politikalar üretmesi gerektiğini de bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde son iki konuyu da sizlerle paylaşacağım ve toplantıyı daha sonra kapatacağım müsaadenizle. Geçtiğimiz günlerde Telekom'dan bir açıklama yapıldı ve Telekom 30 GB internetli, 1200 dakika ve 250 SMS içeren paketi bazı üyelerine 178 liraya satmaya karar verdi.
Yani 30 GB internet, 1200 dakika ve 250 SMS içeren bir paket normal vatandaşa 500 lirayken bazılarına 178 liraya satılmaya, verilmeye karar verildi. Peki neydi bu? İktidar yandaşı bir sendika. Memur Sen üyelerine dediler ki, eğer 2 yıllık üyeliğinizi teminat altına alırsanız biz size bu şartlar altında normal vatandaşlara verdiğimiz fiyatın 1/3 fiyatına telekom hizmeti vereceğiz. Bakın bu devlet imkanlarının, millet imkanlarının siyasi bir takım amaçlar uğruna kullanılmasıdır. Telekom'un hikayesini mutlaka hatırlayacaksınız ama küçücük birkaç cümleyle sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü Telekom'un 2005'li yıllarda satılma sürecini iyi bilen birisiyim. O dönemde milletvekiliydim. Yine Erdoğan'a itiraz ettim, yapmayın bu satışı diye. O dönemde inanılmaz bir ihanetle bu satış gerçekleştirildi ve yıllar sonra bu satışın doğru olmadığı ve alanların da parayı ödemediği gerekçesiyle Telekom tekrar varlık fonuna iade edildi ve 10 milyar doların üzerinde Türkiye zarar etti. Bakın 2005'te 1.31 milyar dolar bir peşinatla alındı. Öte yandan 2006, 2007, 2008'de 1.625 milyar dolarlık bir taksitle Telekom Hariri ailesine verildi. Telekom bu taksitleri ödeyebilmek için ya da Hariri ailesi bu taksitleri ödeyebilmek için Türk bankalarından kredi aldı. Ancak kamuoyunun çok fazla bilmediği başka şeyler de yapıldı. Yapılanlardan bir tanesi Telekom'un alacağı olan o dönemde 10 milyonlarca liralık para Telekom'un yeni sahibine Hariri'ye verildi. Milyonlarca dolarlık para Hariri'nin cebine girdi. Aynı zamanda devirden hemen sonra, devir gerçekleştikten hemen sonra %33'lük bir kurumlar vergisi indirimi yapıldı ve yapılan bu kurumlar vergisi indirimiyle aslında her yıl Telekom'a 1,5 milyar dolarlık bir yeni rant alanı açıldı. Niye bunları hatırlatıyorum? Telekom satılırken yok parasına verildi, yok pahasına verildi ve birilerinin cebine para boca edilirken, birileri zengin edilirken maalesef millet fakirliğe terk edildi. 10 milyar dolardan fazla zarar etti bu satıştan. Bugün itibariyle Telekom'u yeniden devletin üstlenmesiyle ve almasıyla Telekom'dan yeniden rant üretme, bu kez siyasal rant üretme anlayışı hayata geçti. Biz bütün bunları reddediyoruz. Devlet kurumlarının olması gerektiği gibi çalışmasını savunuyoruz. Devlet kurumlarının birilerinin tek elinde bir taraftan ekonomik rant, bir taraftan siyasal rant olarak kullanılmaması gerektiğini tekrar hatırlatıyoruz.
Son konu da TRT. Geçtiğimiz haftalarda TRT'den sorumlu Cumhurbaşkanı Yardımcısına bir soru önergesi verdim. Dedim ki Sayın Başkan, biz Muhalefet Partisi milletvekilleri olarak TRT'de hiç yer almıyoruz. Bu kadar önemli açıklamalar yapıyoruz. Bu kadar ciddi değerlendirmeler yapıyoruz. TRT'de bir tek kare görüntümüz yok. Partimizin, genel başkanının ve milletvekillerinin neden görüntülerini ve yaptığı açıklamaları TRT'de yayınlamıyorsunuz? Ve TRT'nin geri dönük olarak ne kadar vergi topladığına baktım. AKP iktidarı döneminde TRT tam 11 milyar dolar para toplamış milletten. Bir daha söylüyorum. 11 milyar dolar para toplamış. Bir taraftan bu toplanan paranın yanı sıra yine tabii platformuyla TRT'nin elde ettiği paralar var. Yine reklam gelirleri var, onları henüz bilmiyoruz ama bandrollerle, nedir bu bandroller? Televizyonlar, radyo cihazları, set üstü kutular, efendim bilgisayarlar, tabletler, cep telefonları, oyun konsolları, bir sürü şey, elektrik faturaları. Bunlardan tam 11 milyar dolar TRT para toplamış. Ve reklam gelirleri var. Reklam olmaması gerekir ama reklam gelirleri de var. Tabii platformundan, uygulamadan da çok ciddi paralar elde ediyor ve muhalefete yer vermiyor. Ve ben bunu sordum, niye böyle yapıyorsunuz? Niye milletten para toplayıp, milletin vergilerini alıp TRT'yi zengin ederken devlet kurumu olması gereken, objektif ve tarafsız olması gereken bu kurum neden muhalefetin sesine, muhalefetin iradesine, milletin bir kısmının talebine karşılıksız kalıyor ve neden sadece ve sadece iktidarın bir propaganda aygıtına dönüştü, bir borazanı haline geldi diye sorduk. Elimde Sayın Cevdet Yılmaz'ın cevabı var. Sayın Yılmaz diyor ki, ben ona sordum, dedim ki İYİ Parti'ye ne kadar zaman ayırdınız? Ne kadar süre ayırdınız? İYİ Parti'nin genel başkanına, milletvekillerine kaç kare yer ayırdınız? Cevabı da aynen şu. Diyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan siyasi partilerin açıklama ve faaliyetlerinin yayınlanması bunların haber değeri ve niteliği taşıması şartına bağlıdır. TRT'nin başındaki zatı muhterem bizim burada yaptığımız son derece önemli açıklamaları kayda değer bulmamış ki bizim açıklamalarımıza yer vermiyor. Dolayısıyla buradan milletin paralarıyla, milletin vergileriyle, milletten toplanan 3-5 kuruşla semiren ve büyüyen TRT'nin bir iktidar borazanı haline gelmesini reddediyoruz ve bu konuda iktidar sahiplerini bir kere daha uyarıyoruz ve bu gerçeği de milletimizle paylaşıyoruz. Çok teşekkür ediyorum katılımlarınız için. İyi günler diliyorum. Buyurunuz.
Efendim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Özgür Özel'e yönelik bir açıklamaları vardı. Ben başkomutan olarak sesleniyorum, ayağını denk al diye. Ayrıca bugün Beykoz Belediye Başkanı sabah saatlerinde gözaltına alındı. Bu Gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bakın, biz Türkiye'de demokrasinin kurum ve kurallarının işlemesi gerektiğini savunuyoruz. Türkiye'nin bir hukuk devleti olması gerektiğini savunuyoruz. Ve yine iktidarın kendi arkadaşlarının, kendi paydaşlarının ifadesiyle yargının bir militan yargı olmaması gerektiğini savunuyoruz. Esenyurt'la başladı, Beşiktaş'la devam etti, ardından en son Beykoz'la bir başka aşamaya geçti. Bunların üçü de milletin oylarıyla seçilmiş belediye başkanları ve bu sayın başkanlar suçlu veya suçsuz, bunun tartışmasına girmeden şunun altını çiziyorum. Çağırsalar gelecek ve davet etseler icabet edecek siyasal kimlikler. Özellikle gece yarısı baskınlarıyla, saat 4'te evlere yapılan operasyonlarla insanları yatak odalarından kaldırarak derdest edilmesi, bir korku ikliminin yaratılması niyetinin emareleridir. Türkiye bunları gördü ve yaşadı. Ergenekon kumpaslarında yaşadı. O kumpaslarda onlarca polis tarafından evi basılmış. Saat 4'te 5'te sabahın köründe ailesi bir anlamda bu baskından derin ızdırap görmüş, çocukları büyük eziyet çekmiş biri olarak söylüyorum. Bunlar doğru değildir. Türkiye bunları hak etmiyor. Türkiye FETÖ döneminden edinilmiş tecrübelerle siyaset kurumunun tanzim edilmesi anlayışını hak etmiyor. Öte yandan tabii ben Sayın Erdoğan'ın bugün seçilmiş bir cumhurbaşkanı ve devletin başı kimliğiyle bu kimliğe uygun değerlendirmeler yapmasını tercih ederim. Ve bu üslubun daha hassas, daha dengeli, Türkiye'nin en saygın kurumlarının başında olması gereken Cumhurbaşkanlığı makamına layık olması gerektiğini düşünüyorum. Bu tartışmalardan, bu tür üsluptan, bu tür değerlendirmelerden Türkiye fayda görmez. Zaman zaman birbirimizi çok sert dille eleştiriyoruz. Bu demokrasinin gereği. Bunu yapmaya da devam edeceğiz. Biz de eleştireceğiz, biz de eleştirileceğiz. Bu demokrasinin vazgeçilmez prensibi. Ancak bütün bunları yaparken biz devlet kurumlarının saygınlığını korumak, devletin varlığını, bütünlüğünü muhafaza altına almak ve yarın bu ülkede bütün bu aziz milletin, iktidarı destekleyen desteklemeyen herkesin gönül gönüle, kucak kucağa, el ele, kardeşçe ve dostça yaşaması gerçeğini hiçbir zaman akıldan çıkartmamak mecburiyetindeyiz. Teşekkür ediyorum.